Göbeklitepe Öreni, milattan önce on bir bin. Konum, üç yüz metre çapında ve on beş metre yüksekliğindeki Neolitik dönemin ilk evrelerine ait Göbeklitepe, Şanlıurfa'nın on beş kilometre kuzeydoğusunda, bir dağ sırasının en yüksek tepesinde yer alır. Höyük çok uzak bir mesafeden bile göze çarpar. Höyüğün üzerinden kuzey ve doğuya bakıldığında Toros Dağları ve Karacadağ'a kadar olan bölge, güneye bakıldığında ise Suriye'ye doğru uzanan Harran Ovası görünür. Batıda ise Şanlıurfa ile Fırat Ovası arasında yer alan dağ sırası görünmektedir. Göbeklitepe Höyüğü, bin dokuz yüz altmış üçte fark edilen dokuz hektarlık kazı bölgesinin önemi yaklaşık on yıl kadar önce tarlasını karasabanla sürerken bulduğu oymalı taşı müzeye götüren Mahmut Kılıç sayesinde anlaşılabilmiştir. Şanlıurfa'ya yirmi kilometrelik bir mesafede, Örencik Köyü yakınlarındadır. bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk kez Alman Arkeoloji Enstitüsü ve Şanlıurfa Müze Müdürlüğü'nün işbirliğiyle kazı çalışmalarına başlandı. Kazılar Alman arkeolog doçent Doktor Klaus Schmidt'in başkanlığında yürütülmekte olup, her yıl Eylül ve Ekim aylarında on haftalık bir süreç içinde yapılmaktadır. Göbeklitepe Höyüğü. Urfa yakınlarındaki Göbekli Tepe'deki kazılarda, bilim insanları tarafından olağanüstü ve benzersiz olarak nitelendirilen buluntular elde edilmiş, üzerinde hayvan rölyeflerinin olduğu, çapı yirmi metreyi, boyu insan boyunu aşan dev T şeklinde sütunlar ortaya çıkarılmıştır. Bu sütunlar dairesel olarak dizilmişlerdir. Günümüze kadar yapılan kazılar sonucunda bir Neolitik çağ yerleşimi olduğu anlaşıldı. Tarihi milattan önce on bir bin yıllarına uzanan Neolitik çağdan kalma, tapınma amaçlı törensel alanlara ait mimari kalıntılar, dikili taşlar ve üzerinde kabartmalı yabani hayvan ve bitki figürlerinin bulunduğu taşlar gün yüzüne çıkartıldı. Bölgenin önemi ise gün yüzüne çıkarılan en büyük tapınma alanını barındırmasıdır. Günümüze kadar yapılan kazılarda elde edilen bulgular çerçevesinde uzmanlar Neolitik çağ insanının henüz çevresinde yer alan hayvanları evcilleştiremediğini düşünmektedir. Bilim dünyasını asıl etkileyen özellik ise, bu alanın yaşıdır. Göbekli Tepe'deki alan günümüzden on bir bin yıl önce inşa edilmiştir. Göbekli Tepe'deki kazı ekibinin başkanlığını yürüten Profesör Klaus Schmidt de bu gerçeği ifade etmektedir. O dönemde yaşayan insanların tıpkı bugün olduğu gibi düşünme kapasiteleri olduğu görülmektedir. Hep düşündüğümüz gibi ilkel insanlar değillerdir. Ağaçtan inip uygarlık kurmaya çalışan maymun benzeri yaratıklar oldukları düşünülmemelidir. Zeka yönünden bakacak olursak bize benzedikleri görülmektedir. Bölgedeki kazı çalışmalarının her yıl Eylül ayında başladığını ve yaklaşık on hafta sürdüğünü anımsatan doçent Doktor Klaus Schmidt şunları belirtti. Göbeklitepe'deki kazılarda elde ettiğimiz bulgularla, dünyanın bilinen en eski tapınma merkezlerinden birinin bu bölgede olduğunu ortaya çıkarmıştık. Ancak, son kazı çalışmalarıyla tapınma merkezinin dünyanın en büyük tapınma merkezi olduğunu tespit ettik. Yaptığımız araştırmalarda, Neolitik çağda yaşamış insanların, yabani sığır, akrep, tilki, yılan, aslan, yaban eşeği, yaban ördeği ve yabani bitki kabartmalarını incelediğimizde hayvanlarını evcilleştiremedikleri sonucuna ulaştık. Ayrıca, dikili taşların, stel üzerindeki resimler ve kabartmalar o dönemde yaşamış olan insanların sanatları hakkında bizlere fikir veriyor.
Buradaki tapınak, dünyanın bilinen en büyük tapınağı olma özelliğini taşıyor. Schmidt'in iddiasına göre Göbeklitepe'nin Nevali Çori yerleşmesiyle bağlantıları var. Birbirlerine yirmi beş kilometrelik bir mesafede bulunan iki höyük arasındaki bazı benzerlikler şunlar. İki höyükte de tapınak içinde, T şekilli, kabartmalı sütun var. İki höyükte de tapınağın tabanları terazo tarzını yansıtıyor. İki höyükte de kuş betimlerine ve insan yontularına rastlanmaktadır. Bu benzerlikler Schmidt'in pek de haksız olmadığını gösteriyor. Göbeklitepe'deki kazı çalışmalarında on beş kişinin görev aldığını, gelecek on yıl içinde toplam dokuz hektarlık alanda kazı çalışmalarını yürütmeyi planladıklarını kaydeden doçent Doktor Schmidt, sözlerini, kazı çalışmalarında şu ana kadar ortaya çıkartılan büyük boy stelleri yerinde muhafaza ediyoruz. Küçük boy eserler ise Şanlıurfa Müzesi'nde sergileniyor. Önümüzdeki yıllarda gerçekleştirilecek kazılardan elde edilecek yeni bulgular, arkeolojinin dini haritasını yeniden şekillendirebilir, diyerek bitirdi. Arkeolog Klaus Schmidt, bu dev boyuttaki taşların o günün koşullarında nasıl taşındıklarını, nasıl şekillendirildiklerini ortaya çıkarabilmek için kazı ekibiyle birlikte küçük bir deney yapmıştır. Bu deneyde, makinelerin yardımı olmaksızın, sadece sözde tarih öncesi insanların kullandığı ilkel aletlerle devasa bir kaya bloğunu işlemeye çalışmışlar ve çok kısa bir mesafeye taşımayı denemişlerdir. Gerçeklerine oranla daha küçük bir kaya bloğu üzerinde çalışmayı tercih etmişlerdir. Ekibin bir kısmı kütükler, ipler ve kol güçleriyle doğal ve basit kaldıraçlar yaparak taş üzerinde çalışmaya başlamış, diğerleri de ellerinde taşlarla milattan önce dokuz bin yılında yaşayan taş ustaları gibi sert bir zeminde oluk açmaya çalışmışlardır. Taşı oymaya çalışan işçilerin iki saat boyunca durmaksızın devam eden çalışmaları sonucunda, ortaya sadece belli belirsiz bir hat çıkmıştır. Taşı taşımaya çalışan ekibin dört saatlik yoğun çalışması neticesinde ise, on iki adam ağır kaya bloğunu sadece yedi metre hareket ettirmeyi başarabilmişlerdir. Yapılan bu deney sonucunda tek bir taş çember alanı oluşturmak için yüzlerce işçinin aylarca çalışması gerektiği ortaya çıkmıştır. Bu basit deney bile açıkça ortaya koymaktadır ki, dönemin insanları bilim insanlarının ileri sürdüğü gibi ilkel koşullara değil, çok büyük ihtimalle son derece gelişmiş imkanlara sahiptiler. bin dokuz yüz doksan üçten beri Çatalhöyük'teki kazıları yürüten Stanford Üniversitesi Profesörü Ian Hodder Göbeklitepe sayesinde tarihin yeniden şekillenebileceğini belirtiyor. Uzun süre Çatalhöyük'teki kazıları yöneten Hodder, Göbeklitepe için şunları söyledi. Herkes böyle anıtsal yerlerin ancak kompleks, hiyerarşik medeniyetler tarafından tarımın keşfinden sonra yapılabileceğini düşünürdü. Ama Göbeklitepe her şeyi değiştirdi. Burası çok ayrıntılı, kompleks ve tarım öncesi döneme ait. Sadece bu, burayı çok uzun zamandır yapılan en önemli arkeolojik buluş haline getirdi. Sadece çanak çömleksiz Neolitiğe ait evreler içeren Göbeklitepe, on bir bin yıl öncesine tarihlendiriliyor.
O dönem insanları çanak çömlek yapmayı bilmiyorlardı. Bu yüzden de yaşadıkları dönem, çanak çömleksiz neolitik olarak adlandırılır. Bu dönem günümüzden önce sekiz bin altı yüz ile on bir bin iki yüz yılları arasını kapsar. Şurası kesin ki mimari yerleşik yaşamla birlikte ortaya çıkmadı, ondan önce de vardı. Dahası, insanlığın kültürel gelişimi, uygarlık, Akdeniz'in doğu kıyıları gibi tek bir bölgede değil, birçok çekirdek bölgede ortaya çıktı. Bu çekirdek bölgelerden biri de Güneydoğu Anadolu. Bu coğrafyada araştırılmamış daha birçok höyük var. Araştırmalar arttıkça, arkeoloji bilimi günbegün yeni bulgular ortaya koyacak ve tarihin kapılarını aralayarak bizleri daha fazla aydınlatacak. Göbekli Tepe'deki megalitik düzenlemeler, taş bloklardan oluşan ve İngiltere'nin en ünlü turistik merkezlerinden biri olan Stonehenge'den çok daha anıtsal. Üstelik altı bin yıl daha eski. Tümü gün ışığına çıkarıldığında Türkiye turizmi için büyük bir avantaja dönüşecek. Göbeklitepe, Urfa merkezinin on beş kilometre kadar kuzeydoğusunda, Karaharabe köyü yakınlarında. Höyük, bin dokuz yüz altmış üçte tespit edildi. Yerleşimin önemi ancak bin dokuz yüz doksan beşte başlayan kazılarla anlaşıldı. Neolitik çağın çanak çömlek kullanılmayan erken dönemine ait. Göbekli Tepe'de yerleşim milattan önce on bin civarında başlamış, milattan önce sekiz bin civarında bitmiş. Bu kadar erken çağdaki yerleşimin böylesine anıtsal mimariye sahip olması tüm araştırmacıları şaşırtıyor. Özellikle bazıları yedi metre kadar yükselen, T biçimli taş dikmeleri ve bunların üzerindeki hayvan figürleri dikkat çekici. Tilki, yaban domuzu, boğa, yılan, kuşlar gibi değişik hayvanların kabartmasını, henüz maden kullanılmayan bir çağda bu taşlara işleyen Göbeklitepe insanlarına hayran kalmamak mümkün değil. Dev taş dikmelerin on ila otuz metre çapında dairesel düzenlemeler halinde yerleştirildiği, ortada da iki dikmenin bulunduğu anlaşılıyor. Şimdilik sadece dördü ortaya çıkarılan bu dairesel yapıların yirmi kadar olduğu sanılıyor. Bugün sayıları kırkı bulan taş dikmeler, kazılar tamamlandığında iki yüze ulaşacak. Göbekli Tepe'nin on iki bin yıl önce geniş bir çevrede yaşayan avcı ve toplayıcı insan gruplarının kutsal ziyaret yeri olduğu düşünülüyor. Yapıların bazıları tavan seviyesine kadar korunabilmiş. Nedeni şaşırtıcı, Neolitik çağda büyük bir ihtimalle dini törenin bir parçası olarak dini yapılar gömülüyordu. Yapılarda ve etraflarında çok sayıda heykel parçası bulunmuş. Urfa şehir merkezinde Balıklı Göl civarında bulunan ve şehir müzesinde korunan yaklaşık bir metre doksan santimetre yüksekliğindeki gözleri obsidyenden hazırlanmış, volkanik camlardan, heykel de bu kültür çevresini tanımak açısından çok önemli. Bu eser insan boyutlarındaki dünyanın en eski anıtsal heykeli kabul ediliyor. Göbekli Tepe'deki kazı ve araştırmalar sürüyor. Gelecekte adını daha sık duyacaksınız. Araştırma tarihçesi. Göbeklitepe bin dokuz yüz altmış üç yılında Türk-Amerikan ortak yüzey araştırmalarında saptanmış ve Peter Benedict tarafından bin dokuz yüz seksen yılında yayımlanmış, ancak bu yerleşimin önemi o dönemlerde anlaşılmamıştır.
Höyüğün yamaçlarında çok sayıda bulunan taş aletlerden ve büyük boyutlu düzgün işlenmiş taşlardan, burasının insanoğlunun ilk yerleşik hayata geçtiği, yani avcı toplayıcılıktan Neolitik dönemin tarımcılığına geçişin gerçekleştiği bir yer olduğunu ilk etapta anlamak mümkün değildi. Geliştirilmiş araştırmalar sayesinde, aynı Schliemann'ın Troia'sındaki gibi üst üste tabakalardan oluşan ancak Priamos'un şehrinden en azından beş bin yıl daha eski olan bu yerleşimin özgünlüğünü anlamak mümkün olmuştur.
Şimdiye kadar yapılan çalışmalar.
Kazılar bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren Şanlıurfa Müzesi ve Alman Arkeoloji Enstitüsü İstanbul Şubesi işbirliği ile yürütülmektedir. iki bin bir yılından itibaren çalışmalara Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün Doğu Araştırmaları Şubesi de katılmıştır. bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren her yıl yapılan kazılar sonucunda konutlar ya da savunma sistemi ile ilgili bir ize rastlanmamış, bunun yerine bugüne kadar bilinmeyen ancak dinsel fonksiyonu olduğu şüphe götürmeyen, anıtsal, dairesel olarak düzenlenmiş megalit türü yapılar bulunmuştur. Tonlarca ağırlıktaki yekpare taş dikmeler içte ve dışta temenos benzeri dairesel alanlar oluşturan duvarlarla birbirine bağlanmış, dairenin merkezine ise hepsinden daha yüksek iki dikme yerleştirilmiştir. Dikmelerin üzerinde yabani hayvanların, aslan ve boğaların, yaban domuzlarının, tilki ve yılanların büyük boyutlu kabartmaları yer almaktadır. Kabartmalar diğer buluntularla birlikte bir bütün olarak değerlendirildiğinde, bilim insanlarına bu resim dili konusunda tartışma malzemesi oluşturmaktadır. Ancak daha şimdiden, şimdiye dek bilinen ilk mimari formların kesinlikle küçük boyutlu ya da gösterişsiz olmadığı, aksine beklenmedik bir biçimde anıtsal olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Göbekli Tepe'de dairesel yapı sistemlerinin küçük formlara ve kare planlı temellere dönüşümü ancak geç evrelerde gözlenmiştir. iki bin altıdaki on ikinci çalışma sezonunda, kazıların ağırlık noktasını yine, üç yıldan bu yana olduğu gibi dört büyük dikmeli A D yapılarını tümüyle ortaya çıkarma çalışmaları oluşturmuştur. Sezonun önemli buluntuları arasında C yapısındaki yırtıcı hayvan heykeli ile D yapısındaki zengin bezenmiş kabartmaları olan dikme sayılabilir.
Araştırma sonuçları.
Kazı çalışmalarına paralel olarak yapılan paleozooloji ve paleobotani araştırmaları sonucunda, etkilerini bize Göbekli Tepe'den aktaran insanların, yaban hayatına dayalı bir toplum düzenine sahip oldukları anlaşılmıştır. Onlar açısından, toplumsal gelişimin itici gücü olarak neolitik bir köy düzenine ya da kentleşmeye geçiş çok uzak bir gelecekte bulunmaktadır. Bu yapının inşa edilmesi için gerekli işgücü ancak, avcıların dağın tepesinde adeta olimpik olarak adlandırılabilecek buluşmaları sırasında bir araya gelmiş olabilir. Buradan da, önce tapınak inşa edildi sonra şehir, sloganı ortaya çıkar. Gelecekte yapılacak olan kazılarla bu sloganın doğrulanması ya da değiştirilmesi söz konusu olacaktır. Hem arkeolojik veriler hem de radyokarbon metodu Göbekli Tepe'nin en geç evresini milattan önce sekiz binlere tarihlemekte, eski ana yapı evresinin ise, tabaka üç milattan önce dokuz binlerde bittiğini göstermektedir. En eski yerleşim tarihlendirilemiyorsa da, devasa tabaka dizileri, burada Paleolitik çağa kadar uzanan birkaç bin yıllık yerleşim tarihçesi olduğunu düşündürür.
Yamaçların alt kesiminde, doğal erozyon ve son zamanlarda tarım alanı olarak kullanılması sebebiyle oluşan dolgu tabaka bir olarak adlandırılmıştır. İşbirliği yapan kişi ve kuruluşlar. Göbeklitepe kazıları bir Türk-Alman ortak projesinin bir parçasıdır. Bu proje Şanlıurfa Müzesi'nin Alman Arkeoloji Enstitüsü İstanbul Şubesi ve Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün Doğu Araştırmaları Şubesi İşbirliği, Archinova Heidelberg desteği ile gerçekleşmektedir. on bir bin yıl önce Göbekli Tepe'de yaşayan taş ustaları. Taşa oyulmuş hayvan figürü bundan on bir bin yıl önce yaşamış insanlar tarafından yapılmıştır. Bu detaylı şekiller, kendilerini işleyen ustaların sanat zevkini göstermektedir. Ama daha da önemlisi bu sanatçıların o dönemde çeşitli metal aletler kullanarak bu taşları yontmuş olmalarıdır. Bir insanın eline başka bir taş alıp, taşı taşa sürterek resimlerde görülen işlemeleri yapması mümkün değildir. Bu ince işçilik ancak eğe, levye, rende gibi günümüzde de taş işlemeciliğinde kullanılan metal aletler yardımıyla yapılabilir. on bir bin yıl önce yaşamış olan sanatçılar da ancak benzer yöntemler kullanarak bu sanat eserlerini meydana getirmiş olabilirler. Şanlıurfa yakınlarında bulunan Göbeklitepe Höyüğü, bizlere tarih derslerinde öğretilen, göçebe toplulukların, tarımı öğrenerek yerleşik yaşama geçtiği tezini adeta yalanlıyor. Kazı ekibi, açmalardan birinde çalışırken, tarih derslerinde yıllardan beri, göçebe toplulukların, tarımı öğrenerek yerleşik yaşama geçtiği öğretilir bizlere. Oysa Şanlıurfa yakınlarında bulunan Göbeklitepe Höyüğü, bütün bu öğretilenleri yalanlar nitelikte. Bölgede bin dokuz yüz doksan beş yılında Alman Arkeoloji Enstitüsü'nden Hauptmann başkanlığında başlayan kazılar, günümüzde de Alman arkeolog Doktor Klaus Schmidt başkanlığında devam ediyor. Göbeklitepe Höyüğü araştırılana kadar, yerleşik yaşama geçişin, çiftçiliğin ve hayvancılığın ortaya çıkmasıyla birlikte gerçekleştiği düşünülüyordu. Schmidt'e göre ise yerleşik yaşama geçiş, avcı toplayıcı toplulukların, dinsel törenlere katılmak için Göbeklitepe gibi dini merkezlerde düzenli olarak bir araya gelmelerinin sonucudur. Tabii ki böyle kalabalık grupları, çevredeki yiyecek kaynakları ve av hayvanlarıyla beslemek olanaksızdı. Böyle olunca da, ihtiyaçlarını karşılayabilmek için, burada yaşayan topluluklar tarım ve hayvancılığa yöneldi. Bölgede yapılan araştırmalar, önemli kültür bitkisi olan ve yüzlerce genetik varyasyonu bulunan buğdayın atasının, ilk olarak Göbeklitepe'nin eteklerinde yetiştiğini ortaya çıkardı. Norveçli moleküler biyolog Manfred Hyun'un genetik araştırmaları sonucunda ortaya çıkan bu bulgu, Schmidt'in görüşlerini destekler nitelikte. İnsanların Göbeklitepe'yi yaşam mahalli olarak kullandığına dair herhangi bir bulguya rastlanmadı. Göbeklitepe, sadece belli zamanlarda bir araya gelinen dinsel törenlerin yapıldığı dinsel bir merkezdi.
Höyüğün en önemli
Buluntusu tabii ki törenlerin yapıldığı tapınaktır. Duvarlarının kalınlığı bir nokta dört metre olan on iki metre boyundaki tapınağın içinde, T şekilli kabartmalı sütunlar bulunuyor.
Sadece çanak çömleksiz Neolitiğe ait evreler içeren Göbeklitepe, on bir bin yıl öncesine tarihlendiriliyor. O dönem insanları çanak çömlek yapmayı bilmiyorlardı. Bu yüzden de yaşadıkları dönem, çanak çömleksiz Neolitik olarak adlandırılır. Bu dönem günümüzden önce sekiz bin altı yüz ile on bir bin iki yüz yılları arasını kapsar. Şurası kesin ki mimari yerleşik yaşamla birlikte ortaya çıkmadı, ondan önce de vardı. Araştırmalar arttıkça, arkeoloji bilimi günbegün yeni bulgular ortaya koyacak ve tarihin kapılarını aralayarak bizleri daha fazla aydınlatacak. İngiliz Daily Mail gazetesinin konuştuğu bilim insanları, medeniyetten ve her şeyden önce Göbeklitepe vardı, ifadesini kullandı. İşte bölgeyi inceleyen uzmanların tepkileri. Stanford Üniversitesi'nden Ian Hodder, Göbeklitepe, tarihle ilgili bildiğimiz her şeyin değişmesine sebep olacak. Witwatersrand Üniversitesi'nden David Louis Williams, Göbeklitepe tarihin gelmiş geçmiş en büyük arkeolojik keşfi. Reading Üniversitesi'nden Steve Mithen, burası insan aklının anlamakta zorlanacağı kadar olağanüstü. Alman arkeolog Klaus Schmidt, tüm kanıtlar gösteriyor ki burası insanlığın doğduğu yer. Göbeklitepe, Hazreti Adem'le Havva'nın yaşadığı cennet bahçesindeki bir tapınaktı. Dünyaca ünlü haber dergisi Der Spiegel, kapaktan verdiği araştırma yazısında, on bir bin yıl geriye uzanan cennetin izlerinin arkeologlar tarafından Türkiye'nin doğusunda bulunduğunu yazdı. Dergi, İngiliz yazar David Rohl'ün bestseller kitabı, Efsaneyi kaynak göstererek, cennetten kovulan Hazreti Adem ile Havva'nın da burada yaşadığını yazdı. Hazreti Adem ile Havva'nın cennetten atılmasından sonra burada toprağı işlemeye başladığı ve ilk tarımın da burada yapıldığı belirtildi. Max Planck Enstitüsü'nün Köln'de bitkiler üzerine yaptığı araştırmada altmış sekiz yeni buğday çeşidini kıyasladığı ve tüm tahılların kökeninin ise Karacadağ eteklerinde bugün de halen yetişen yabani buğday bitkisi olduğunun ortaya çıktığı vurgulandı. İngiliz yazar David Rohl'ün tezine göre bundan on bir bin yıl önce Taş Devri'nde insanlar Türkiye, Suriye, Irak ve İran sınır bölgesinde avcılıkla yaşıyordu. Daha sonra insanlar burada yerleşmeye, toprağı işlemeye başladı. Bununla birlikte medeniyet de başladı. En yüksek medeniyet burada oluştu. Göbeklitepe'de bulunan en eski tapınaklar bunun kanıtı. Mukaddes kitapta belirtilen cennette akan dört ırmaktan ikisi Dicle ve Fırat nehirleri. Hazreti Adem de İncil'e göre ilk buğdayı burada öğüttü ve tarımın başlangıç temelini attı. Kabil burada çiftçiliğe başladı. Göçebe halinde ve avcılıkla yaşayan insanlar da ilk kez burada av silahlarını bırakıp toprağı işlemeye ve yerleşik olmaya başladı. Hayvanları evcilleştirip onlardan yararlanmaya başlayan insanlar kendisine ev ve yatak yapmayı, topraktan çömlek yapmayı ve kendi yetiştirdiği bitkilerden beslenmeyi öğrendi. Max Planck Enstitüsü'nün yaptığı araştırma da ilk evrimin Türkiye'nin doğusunda olduğunu kanıtlıyor. Göçebelikten yerleşik düzene geçiş sancılı oldu, insanlar büyük evrim geçirdi. Türkiye ve Suriye'de yapılan son kazılar insanoğlunun göçebelikten yerleşik düzene nasıl geçtiğini adım adım gösteriyor.
Hazreti İsa'dan on bin yıl önce avcılıkla yaşayan insanlar zengin bir bitki örtüsünün bulunduğu bu bölgede avlanıyordu. Bölge hayvan sürüleriyle doluydu. Hazreti İsa'dan yedi bin beş yüz yıl önce ise hayvanlar azalmaya başlayınca açlık sorunu baş gösterdi ve insanlar bir araya gelerek köyler oluşturmaya, bitkilerle beslenmeye başladılar ve yaşam biçimini tamamen değiştirmek zorunda kaldılar. Açlık insanları yenilikler bulmaya zorladı. İnsanoğlu buğdayı öğütmeyi öğrendi. Toprağı eğilerek işleme ve buğdayı öğütme işi öylesine ağırdı ki, insanoğlunun iskelet biçimi değişti. Hayvanları evcilleştirmek de kolay olmadı. Çit çevrilerek hapsedilen hayvanlar önce şok yaşadı. Hayvanlardan ürün alınması uzun zaman aldı. Der Spiegel, on bir sayfalık yazısında Ağrı Dağı, Hasankeyf, Mezopotamya ve Nuh'un gemisine de değiniyor. Dergi, Ağrı Dağı görüntüsünün içine figürünü monte ettiği Hazreti Adem ile Havva'nın Şanlıurfa Göbeklitepe bölgesinde yaşamış olabileceğini öne sürüyorlar. Uzmanlara göre Göbeklitepe tam on dört bin yaşında, yani piramitlerden yedi bin beş yüz yıl daha eski. Schmidt'e göre artık çorak olan Göbeklitepe, bir zamanlar çok bereketli bir bölgeydi. Ancak insanlık, çevrenin bozulmasına yol açarak bu, cennetin yok olmasına sebep oldu. Göbekli Tepe'de bulunan taşlar, milattan önce sekiz binde programlı bir şekilde toprağa gömüldü. Bunun sonucu, çobanın üzerinde dolaştığı yapay tepeler oluştu. Ayrıca diğer bir konu.
Hermes'in
Öğretisi Antik Mısır'da Teb ve Memphis tapınaklarında halka kapalı ve yalnızca inisiye olmuş kendi üyelerine derece derece sunulmaktaydı. Bu öğreti üç temel üzerine inşa ediliyordu. Birincisi kavram dairesinde olup akla hitap etmekteydi, ikincisi sembolik olup sezgiye, üçüncüsü mistik olup iç müşahedeye ve iç tecrübeye hitap etmekteydi. Kavram, sezgi ve iç tecrübe yoluyla kişi değiştirilip, yeniden doğuma ve yeniden yapılanmaya dönüştürülüyordu. Böylece herkesin bilmediği sırlara vakıf bir ermişler topluluğu oluşturulmuştu. Antik Mısır dili, İbrani ve Arabi diller gibi intentional dillerdir. Yazılırken sessiz harflerle yazılır, okunurken ise seslendirilir. Grek ve Latin dilleri ise ünlü ve ünsüz harflerle birlikte yazıya geçirilirler. Bu dil özelliğine bağlı olarak Yunanca'da Hermes diye yazılan, Mısır dilinde H R M diye yazılmaktadır ve İram diye ünlendirildiğinde, nurlanmış anlamına gelmektedir. İram, Fenike ve İbrani kültünde de Hermes, Hermis, Hiramus, Hermese, Hermesül Hiramise, Araplarda, diye de anılmakta ve literatüre geçmiş bulunmaktadır. Ra, güneş, ışık, nur anlamına geldiği için Hiram, Ra'ya ermiş, nura kavuşmuş demektir. Işık ve güneş tanrısı olarak da anılan ve Anadolu'yla yakın akrabalıkları bulunan Apollo'ya turnanın sembol olarak epeyce yakıştığını söylemem gerek. İdris aleyhisselamın makamı İslam literatüründe, güneştir. Hermes kelimesinin Anadolu'da kullanımı ise yukarıda verilen Arapça manalarını da göz önünde bulundurursanız, ermiş olarak geçer. Hermes'in, yahut onun Romalı meslektaşı Merkür'ün, sembollerinden biri de, kanatlı bir asaya dolanmış iki yılan, kadüstür.
Bu, büyük habercinin sembolü olarak kullanılırmış eskiden. Anadolu'da çok yaygın bir motif olan turna hakkındaki en eski bilgi, Göbekli Tepe'den sonra, Çatalhöyük'te, Neolitik dönem Konya, bulunmaktadır. Kerpiç evlerinin arasında turna kanatları bulunmuştur.
Buradan hareket
Hareketle Göbeklitepe ve yakınlarında İdris aleyhisselam ve medeniyeti yaşamış olabilir. Orası bir zaman tüneli olabilir. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.